Merhaba değerli öğrenciler. Bu bölümde hibritleşme konusunu anlatacağız. Tanımını yapalım önce. Bileşik oluşurken aynı enerji düzeyindeki farklı tür orbitallerin kaynaşarak enerjilerinin eşitlenmesi sonucu yeni tür orbitallerin oluşması olayıdır. Bu olaya hibritleşme diyoruz. Oluşan yeni tür orbitallere de hibrit orbitaller diyoruz. Örnek olarak ikinci enerji düzeyi içerisinde bu enerji eksenimiz olsun. 2p orbitalleri var biliyorsunuz. 2s orbitalleri var. 2s orbitali bir tane. Orbitalleri şöyle kare ile gösterelim. 2p orbitalleri 3 tane. 2px, 2py, 2pz, 2s. Bileşik oluşurken bu orbitaller kaynaşıyor. Bu orbitallerin kaynaşması sonucu bu orbitalleri andıran, yani hem P'yi hem S'yi andıran ve enerjileri bunların arasında yer alan yeni orbitaller oluşuyor. Şöyle bir S orbitali ile bir P orbitali kaynaşmış olabilir şu şekilde. Eğer bu ikisi kaynaşarak yeni tür orbital oluşturursa iki tane orbital oluşur. İki orbitalin kaynaşmasıyla iki yeni orbital oluşur. Oluşan bu orbitallere sp hibrit orbitalleri denir. Sp orbitali, sp orbitali. Olaya sp hibritleşmesi denir. Bu orbitaller hem S'yi hem P'yi andırmaktadır. Artık S orbitali demiyoruz, P orbitali de demiyoruz, sp orbitali diyoruz. Hibritleştikten sonra her bir sp orbitali %50 S karakter taşır, %50 P karakter taşır.
Bu bir olasılık. İkinci bir olasılık. Bir tane S orbitali ile iki tane P orbitali arasında hibritleşme gerçekleşmiş olabilir. Şöyle iki tane P ile bir tane S orbital arasında kaynaşma gerçekleşmiş olabilir. Bu durumda 3 tane hibrit orbital oluşur. Oluşan bu hibrit orbitallere sp2 hibrit orbitalleri diyoruz. Oluşan hibritleşme türüne sp2 hibritleşmesi diyoruz. Toplam 3 orbital var. 3 orbitalin birisi S idi hibritleşmeden önce, ikisi P idi. Her bir orbital 3'te 1 oranında S'yi andırır, 3'te 2 oranında P'yi andırır. Her sp2 orbitali %33,3 S karakter, %66,6 P karakter taşır. Evet. Bir başka olasılık, bir tane S orbitali ile 3 tane P orbitali kaynaşmış olabilir. Bu durumda toplam 4 orbital kaynaştığı için 4 tane yeni orbital oluşur. Tümü kaynaşırsa oluşan hibritleşmeye sp3 hibritleşmesi denir. Oluşan hibrit orbitallere de sp3 hibrit orbitalleri denir. 4 tane hibrit orbitalimiz oluşacak. sp3, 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 sp3. Bu orbitaller özdeştir. Enerjileri eşittir. Her sp3 orbitali %25 S karakter taşır. %75 P karakter taşır. Evet, burada unutmayalım. Hibrit orbitallerin enerjileri P orbitallerin enerjisinden düşük, S orbitallerin enerjisinden yüksektir. P karakter arttıkça enerjisi artar. S karakter arttıkça enerjisi düşer. Benzer hibritleşmeler 3S ve 3P orbitalleri arasında da olabilir. Üçüncü enerji düzeyinde D orbitalleri de var biliyorsunuz. Üçüncü enerji düzeyinde D orbitallerini de kullanarak SPD karışık hibrit orbitalleri oluşturulabilirler. sp3d hibritleşmesi olabilir. sp3d2 hibritleşmesi olabilir. Şimdi bunları örnekler üzerinden görelim. Örnek olarak Berilyum klorür molekülünü inceleyelim. Berilyum atom numarası 4. Klor 17. İlk önce elektron dizilimlerini yazıyoruz. Berilyum 4, 1s2, 2s2. Berilyumun değerlik orbitalinde 2s orbitali var görüyorsunuz. Burada 2 elektron var. 2p orbitalleri boş. Bu 2s, bu da 2p orbitalleri berilyum için. Dolu orbital bağ yapmaz, boş orbital bağ yapmaz. Sadece yarı dolu orbitaller bağ yapabilir. Bu durumda berilyum bağ yapmaz görünüyor, görüyorsunuz. Berilyumun bileşiklerinde iki bağ yaptığı bilinmektedir. Bu durumda berilyumun S orbitali ile bir P orbitallerinden bir tanesi kaynaşmıştır. Ve iki tane hibrit orbital oluşmuştur diyoruz. SP hibritleri oluşmuştur. SP, SP. Berilyumun elektronları eşit enerjili orbitallere tek tek yerleşir. Böylece berilyum bileşiklerinde iki bağ yapabilir diyoruz. Klor elementine bakacak olursak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Klorun değerlik orbitalleri 3s ve 3p'dir. 3s'deki elektronu var. 3p'de 5 elektronu var. 1, 2, 3, 4, 5. Klor elementi bir bağ yapar. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 bir bağ yapar diyoruz. Berilyum sp hibritleşmesi sonucu 2 bağ yapar demiştik. O zaman bir berilyum atomuna iki tane klor atomu bağlıyoruz. Ve böylece berilyum klorür molekülü oluşmuş olur. Berilyum klorür. Bu molekülde berilyum atomu sp hibrit orbitali ile klor atomu p orbitali ile bağlanmıştır. Bu molekülde örtüşme türünü sorarsa sp P örtüşmesi diyoruz. Berilyum sp orbitali ile klor p orbitali ile bağ yaptığı için buradaki örtüşme türüne sp-p örtüşmesi diyoruz. Bir başka örnek yapalım. Örnek olarak BH3 molekülünü inceleyelim. Bor 5, hidrojen 1. Elektron dizilimlerini yazıyoruz. Bor 5, 1s2, 2s2, 2p1. Borun değerlik orbital şeması 2s orbitalinde 2 elektronu var. 2p orbitalinde Bir elektronu var. Borun bileşiklerinde 3 bağ yapabilmesi için bir tane S orbitali ile iki tane P orbitalinin kaynaşması gerekmektedir. P orbitallerinden bir tanesi hibritleşmeye karışmamaktadır. Böylece 3 tane hibrit orbital oluşur ve bor bileşiklerinde 3 bağ yapabilir. Bu hibritleşme türüne sp2 hibritleşmesi diyoruz. Orbitallere sp2 orbitalleri diyoruz. Hidrojen 1, 1s1. S orbitalinde bir elektron var. Hidrojen S orbitaliyle bağlanacak. Bor sp2 orbitalleriyle bağlanacak. O zaman şu şekilde bağlıyoruz. Bor, 3 tane tek elektronumuz var. Bir hidrojen buradan bağladık. Bir hidrojen buradan bağladık. Bir hidrojen buradan bağladık. Bor sp2 hibritleşmesi yapmıştı. Yani bor sp2 orbitaliyle bağlandı. Hidrojen S orbitaliyle bağlandı. Buradaki örtüşme türüne sp2 S örtüşmesi deriz. Evet. Karbon tetraflorür molekülüne bakalım. Karbon 6, flor 9 numaralı atom. Karbonun elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p2. Değerlik elektronları 2s orbitalinde ve 2p orbitallerinde. 1, 2. Karbonun 2 bağ yapması bekleniyor buradan bakınca. Ancak karbon bileşiklerinde 4 bağ yapmaktadır. 4 bağ yapabilmesi için bir tane S orbitali ile 3 tane P orbitalinin tamamının kaynaşması gerekmektedir. Böylece 4 hibrit orbital oluşur. Elektronlar tek tek yerleşir. Bu hibritleşme türünün adı sp3 hibritleşmesidir. Orbitallerin adı sp3 orbitalleridir. Karbon sp3 orbitalleriyle bağ yapar. Flora bakıyoruz. Flor 9, 1s2, 2s2, 2p5. Değerlik orbitalleri 2s'de 2 elektronu var. 2p'de 5 elektronu var florun. 1, 2, 3, 4, 5. Flor P orbitalleriyle bağ yapar. Bağlıyoruz şu şekilde. Karbon 4 bağ yapacak demiştik.
4 flora bağlıyoruz. Karbon sp3 orbitalleriyle flor p orbitalleriyle bağ yaptığı için buradaki örtüşme türüne sp3 p örtüşmesi diyoruz. Evet, hibritleşmeler bu şekilde. Bir örnek daha yapalım. Örnek olarak CH4 molekülünü inceleyelim. Karbon 6, hidrojen 1. Karbon 6, 1S2, 2S2, 2P2. Değerlik orbitallerimiz 2S orbitalinde 2 elektronu var. 2P orbitallerinde 2 elektronu var. Karbonun 4 bağ yapabilmesi için bu orbitallerin kaynaşması ve 4 tane hibrit orbital oluşturması gerekmektedir. Böylece karbon 4 bağ yapar. sp3 orbitali, sp3 orbitali, sp3 ve sp3. Olayın adı sp3 hibritleşmesidir. Hidrojen 1s1. Hidrojen S orbitali ile karbon sp3 orbitalleriyle bağ yapmalıdır. O zaman karbonun Lewis yapısı hidrojenlere bağlarsak örtüşme türüne sp3 S örtüşmesi diyeceğiz. Evet. Hibritleşme bu şekilde. Bir de hibrit orbitallerimizin şekillerini görelim. Ve bu bölümü tamamlayalım. Orbital şekilleri. Bu koordinat eksenimiz X, Y, Z eksenleri. Bir küre yapıyoruz tam ortasına. Bu S orbitalidir. S orbitali küreseldir. P orbitalleri 3 taneydi biliyorsunuz. Koordinat ekseninde X eksen üzerinde böyle bir şekil. Bu Px orbitali. Y eksen üzerinde aynı şekilden bir tane daha. Bu PY orbitali. PY orbitali.
Burası Y ekseni. Bir de buna dik olan Z ekseni var biliyorsunuz. Bir de aynısından Z ekseni üzerinde var. Fazla karışmasın şekil diye Z eksenini ayrı çizeceğim şöyle. Şöyle bu Z eksenimiz olsun. Bu da PZ orbitali. Şimdi orbitalleri şöyle göstermiştik biraz önce. Bunlardan birisi Px, birisi Py, birisi Pz orbitalidir. Orbitallerin şekilleri bu şekilde. Px şu orbital, Py şu orbital, Pz de şu orbital olsun. Evet. Hibrit orbitallerimizin şekilleri şu şekilde olacak. Hibrit orbitaller. Sp hibrit olunca, S ile P orbitali kaynaşınca oluşan hibrit orbitallerin şekli şu şekilde. Bu sp hibrit orbitalleri bir doğru boyunca yönlenirler. sp2 hibritleşmesi olunca 3 orbital uzayda bu şekilde yönlenir. Şurayı sileyim. sp3 orbitali olunca 4 orbital uzayda şu şekilde yönlenecek. Bunları şöyle kalemlerle göstereyim. Sp orbitali olunca uzaydaki yönlenme şekli şu şekilde olacak. Bu bir orbital, bu bir orbital. Sp orbitalleri uzayda bir doğru boyunca dururlar. Aralarındaki açılar 180 derece olacak. Bu sp hibrit orbitalleri. sp2 olunca orbitallerimiz uzayda şöyle yönlenecekler. Aynı düzlem üzerinde. Aralarındaki açılar 120 derece olacak şekilde yönlenecekler. Bunlar düzlemseldir. Şu şekilde düşünün. Şunu şu şekilde düşünün. Ancak sp3 hibritleşmesi olunca olayı 3 boyutlu olarak düşünmelisiniz. Şu şekilde bakın.
4 tane özdeş orbital uzayda bu şekilde yönlenir. Dikkat ediyorsunuz. 3 boyutlu olacak. Bütün açıları eşit olacak. 109,5 derece, 109,5, 109,5 derece. Evet. 4 çift elektron birbirinden maksimum uzaklıkta olabilmesi için uzayda bu şekilde yönlenir. sp3 hibrit orbitallerini gözümüzde bu şekilde canlandıralım. Evet, bu bölümde hibritleşmeyi anlattık. Hibritleşmeden örnekler yaptık. Bir dahaki bölümde molekül geometrilerini anlatacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.